Mesut çaldı, dinledik. Necip otel odalarını okudu, dinledik. Dallı Rönesans devrini inkar etti, dinledik. Şeyh Memduh, Oscar Wilde'ın her insanda bir parça kadın ve bir parça da erkek kanı vardır nazariyesini müdafaa etti, dinledik. Böyle başlar 1930'lu yılların İstanbul'undaki bohem hayatı önemli ölçüde etkileyen Fikret Adil'in Asmalı Mescit 74 isimli kitabı. 74'ün anlamı Fikret Adil'in Asmalı Mescid'deki evinin numarasıdır. Fakat Adil şifrelemek için gerçekte 47 olan kapı numarasını kitapta 74 olarak yazmıştır. Kitapta bahsettiği isimlerin hepsi şifrelidir. Peyami Safa için Server Bedi, İbrahim Çallı için Dallı, Elif Naci için Elif Razi, Necip Fazıl Kısakürek için sadece Necip, Mesut Cemil için Cemil demiştir. Adil'in Intermezzo sokakta bulunan 47 numaralı evi dönemin en uğrak yeriydi. Ressamlar, yazarlar, şairler, şarkıcılar bu evde buluşuyorlar ve alemler yapıyorlardı. Gazetecilik, çevirmenlik, eleştirmenlik yapan Fikret Adil'in evinin namı ülke sınırlarını bile aşmıştı. Adil, Paris ve İstanbul arasında geçirdiği hayatı boyunca sayısız insanla tanışmıştı. Steven Spender, André Malraux, Marinetti, Michaux, Tennessee Williams, Yves Gandon, Jean Cocteau, Jean Marais, Serge Lifar gibi sayısız isim İstanbul'a gelince ilk olarak Adil'in evine gidiyordu. 47 numara şanını 1980'lere kadar sürdürdü. Seyyal Taner'in babası Hasip Bey tarafından otel olarak da işletilen binada Fikret Mualla da uzun bir süre hayatını sürdürdü. Ancak 80 darbesi ve Özal döneminden sonra 47 numara basit, terk edilmiş bir apartmana dönüştü.